Merhaba, ben Betül Leylak, Bilişim Teknolojileri ve Yazılım Öğretmeniyim. Bu videoyu Erzurum Horasan İnkılap Ortaokulu'ndaki çok sevgili öğrencilerim için çekiyorum. Öncelikle bana ulaşabileceğiniz, eğer ola ki bu videoya denk geldiyseniz ve benim öğrencim değilsiniz, değilseniz ya da öğrencimseniz bile bana ulaşabileceğiniz mail adresi b leylak et hotmail nokta com. Bunu sizlere hatırlatmak istiyorum. Nasıl olacak işleyişimiz? Şöyle olacak. Önce çok kısa bir şekilde geçmiş konularımızı tekrar edeceğiz. Çok önemli gördüğüm şeyleri sizlere açıklayacağım. Bunun dışında şu şekilde yapacağız. Ben mesela bu videoyu YouTube'a yükleyeceğim. Siz YouTube'da bu videonun altına anlamadığınız yerleri yorum olarak yazacaksınız bana. Bu yorumları yaparken daha önce yapılmamış yorumları yapmaya özen gösterin. Örneğin arkadaşınız bir şeyi sormuş, ben ona cevap vermişim. Siz tekrar aynı soruyu soruyorsunuz. Bunu yapmıyorum. Bu spamdı. Yani gereksiz, istenmeyen iletiydi. Tamam. Bu videoları YouTube'dan izleyeceksiniz. Sorun olursa her zaman buradayım. Şimdi dosya uzantımla başlayalım. Dosya uzantılarım benim dosyamın bana ne olduğunu söylüyordu. Örneğin ben B M P uzantılı bir resim dosyasını, bir fotoğraf, bir özür dilerim, bir Windows Media Player'da açabilir miydim? Windows Media Player benim M P üç, M P dört yani müzik ve video oynatıcımdı, öyle değil mi? Evet öyle. Ben fotoğrafları Windows Media Player'da açmıyordum. Uzantıya göre programımı kullanıyordum. Mesela ilk sırada resim dosyası uzantılarımı görüyorum. J P G, GIF, B M P ve P N G. GIF dediğim şey benim hareketli resmim miydi? Sürekli devam ediyordu resim, hareket ediyordu. J P G orada mesela e, iki tane, bu E'nin olup olmaması çok da önemli değil. İkisini de zaten siz çok iyi biliyorsunuz. Ses uzantılarından, müzik uzantılarından iki tanesini koydum yalnızca. En önemlileri bunlar. M P üç ve W A V. Videoya gelince size sınıfta sormuştum. üç mü daha büyük, dört mü daha büyük diye. Hangisi daha büyüktü? Evet, dört daha büyüktü. Ben müziğin üstüne, müziğin üstüne videoyu ekliyordum. Yani sesle görüntüyü birleştiriyordum. Daha büyük olan, yani dört olan oluyordu. M P dört oluyordu. Diğer bir uzantım da A V I. Bu da video uzantısı. Exe çok çok önemli. Çok güzel Exe'den bahsettik. Çok iyi hatırlamanı istiyorum. Benim size sınıfta oynattığım oyunlar, böyle sürükleyip bırakıyordun, hatırla. O oyunların uzantısı neydi?
Evet, exe'ydi. Fakat benim flash diskimde hepinize göstermiştim. Flash diskimde bulunan, hatta ismi de Musallat'tı. O virüsün ismi, virüsün uzantısı neydi? O virüsün uzantısı da exe'ydi. Öyle değil mi? Evet öyle. Demek ki exe benim çalıştırılabilir dosya uygulamamın uzantısı. Ama çalıştırılabilir dosya uzantısı olduğu için virüslerin uzantısı da exe. Size bu örneği şu şekilde vermiştim. Dosya uzantılarını bilmek ne işime yarayacak öğretmenim? Şu işine yarayacak. bir. Google'ı açtım. Fetih bin dört yüz elli üç. Aynı örneği veriyorum, sınıftaki örneğin aynısı. Fetih bin dört yüz elli üç yazdım. Fetih bin dört yüz elli üç yazdım. Direkt bana indir diye önüme bir seçenek çıktı. Bakıyorum. Fetih bin dört yüz elli üç nokta exe indir diyor. Fetih bin dört yüz elli üç ne? Film. Filmin uzantısı hiç exe olur mu? Olmaz. Ne olur film uzantısı? M P dört olur. M P dört olur. A V I olur. Öyle değil mi? Ben uzantıyı bileceğim ki yabancı sitelerin ya da tehlikeli sitelerin beni kandırmasına müsaade etmeyeceğim. Ben exe olan uzantıyı video indiriyorsam açmıyordum. Doğru mu? Çünkü video uzantılarını biliyorum. Ee, benim P D F dosyalarım vardı. P D F uzantım benim metin dosyalarımdı. Metinden kastım şu. Şu an çok güzel bir şekilde zaten yapıyorsunuz. WhatsApp grubundan öğretmenleriniz sizlere videolar atıyor, öyle değil mi? O videoların bazı uzantıları P D F, bazıları nokta doc. Doc'un da ne olduğuna geleceğim. Burada P D F'de siz hatta elektronik kitap uzantısı demiştim. Direkt metin belgesi olarak bunu açıyor musunuz? Evet, açıyorsunuz. Ben metinlerimi, yazılarımı ya da fotoğraf, içinde fotoğraf da barındırabilir tabii ki. Sadece yazı olacak diye bir kural yok. Yazıya, yazıyla birleşik fotoğraflarımı P D F'lerin içinde, elektronik kitapların içinde açıyordum. Bazı arkadaşlarım soruyor, bazı çocuklarım soruyor. Öğretmenim, P D F'leri açamıyorum. WhatsApp'tan bana gönderdiğiniz ya da diğer öğretmenlerin gönderdiği dosyaları açamıyorum. Adobe Acrobat Reader programını indirmen gerekiyor. Çünkü P D F uzantılarını o program açabilir. Dosya uzantıları ile ilgili anlamadığım bir şey yok diye tahmin ediyorum. En önemlisi aslında Exe'ydi. Exe'den kastım virüs uzantısı olduğu için çok daha dikkatli olmam. Şimdi bu videoyu siz YouTube'dan izleyeceksiniz. YouTube'da şu an tam şurada görmen lazım. Kanalın isminde ne yazıyor? Ne yazıyor kanalın isminde? Bak bakalım. Hangi kanala yüklenmiş bu video? Betül Leylak. Peki ben gerçekten Betül Leylak mıyım? Gerçekten senin Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersine giren öğretmenin Betül Leylak mıyım? Bak bakalım. Öyle miyim?
Eğer ben Betül Leylak değilsem ve kendime ait olmayan bir videoyu kendime aitmiş gibi kendi YouTube kanalımda yayınlarsam neye girer? Telif haklarına girer. Telif hakları benim oluşturduğum ürünümün, eserimin üzerinde sahip olduğum haklar değil miydi? Onlardı. Örneğin ben şu an bu videoyu sizin için çekiyorum. Niçin başkasının videosunu almadım? Kanalın ismi gene aynı olurdu, Betül Leylak, ama o kanalın içinde başka bir arkadaşıma ait çekilmiş ders videosu koyardım. Bu peki telif haklarına aykırı bir durum mu? Evet. Niçin? Arkadaşım beni şikayet edebilir. Bana ait bir içeriği kendi kanalında kendine aitmiş gibi paylaştı diyebilir. Suç mu? Evet, suç. Bu yüzden telif hakları çok üstünde durduğum bir konuydu. Bana ait olmayan bir içeriği kaynağını göstermeden kesinlikle paylaşmıyorum. Örneğin şu an sen beni artık tanıyorsun ki zaten tanıyorsun da şu an eminsin. Öğretmen doğru öğretmen, kanal ismi doğru öğretmen. Fakat bu videoyla bir yerde bir yerde denk geldin. Başka biri, kötü amaçlı biri bu videoyu çalmış. Almış demiyorum, çalmış. Kendi kanalına kendi anlatmış gibi koymuş. Bu durumda sen bana haber veriyorsun. Ben ne yapıyorum? Gidip şikayet ediyorum. Bu video bana ait bir video, benden izinsiz kullanıldı diyorum. Telif haklarından dolayı para cezası, hapis cezası alıyor mu? Hele de bu videoyu YouTube'a yüklersem YouTube, size bir ünlü YouTuber örneği vermiştim. Başına gelmişti ünlü bir YouTuber'ın. Ee, video, YouTube videoyu kaldırıldı telif haklarını ihlal ettiği için ve o videodan kazandığı tüm parayı gerçek sahibine vermişti. Telif haklarının dışında çok üstünde durduğum bir konu daha vardı. Bu konu etikti. Etik dediğim şey benim doğruyu, iyiyi, güzeli yapmamdı. Yani ben iyi ile kötüyü ayırt etmeliydim. Öyle değil mi? Mesela şu an YouTube'da yorum yaparken ben sizin kim olduğunuzu elbet ulaşacağım. İsterseniz bir takma isim, rumuz kullanın. Hiç önemli değil. I P adreslerinizden çok iyi ulaşacağımı sizlere biliyorsunuz. Bunları konuşmuştuk sınıfta. on sekiz yaş altından küçük olsanız bile cezai ehliyetinizin olduğunu biliyorsunuz. Bunları da konuşmuştuk. Yaptırımları konuşmuştuk. Şu an eğer siz etik davranışlara, internet etiğine, dijital vatandaşlığın boyutu olan internet etiğine uygun davranmazsanız ne olur? Şu an gerçek dünyada suç olan, gerçek hayatta suç olan davranışlar internet ortamında da suç değil mi? YouTube'da bana yazdığın tehdit suç mu? Evet, suç. İnternet ortamında olması bir şey değiştirmiyor. Öyle değil mi? Evet, öyleydi. Bu yüzden etik kurallara dikkat ederek YouTube'da bu videonun altına anlamadığın tüm soruları sormanı istiyorum. Yorum yapabilirsin ama şuna çok dikkat et. Arkadaşının sorduğu soruyu sorma. Yorumları oku, ondan sonra yap, tamam. Telif hakları bu şekildeydi. Ve şimdi okulu hatırla.
Birinci dönemin sonlarına doğruydu. Hatta bazılarınız da ikinci dönemin başında yaptık bu uygulamayı. Merdivene çıktık. Z kütüphanenin yukarısındaki merdivene çıktım ben. En sonda benim kafamda bir şey bulunuyordu. Hatta onları ayıklamakta zorlanıyordum. Bu benim en küçük hafıza birimimdi. Neydi bu? Kafamda bulunuyordu, hani bıt bıt yapıyordum. Neydi? Bitti. En küçük hafıza birimim kafamda bulunan küçücük olan bit. Bunu unutmuyorum. Benim bilmem gereken en büyük hafıza birimi terabayt, en küçük hafıza birimi kafamda bulunan bit. Küçücük. Tamam. Bunun dışında bit, byte, kilobyte, megabyte, terabyte, megabyte, gigabyte, terabyte diye gidiyordum. Bit'ten byte'a giderken sekiz birim gidiyordum. Yani sekiz bit bir, bir byte'tı. Ama bunun dışındakilerin hepsi bin yirmi dört. Yani bin yirmi dört tane byte birleşiyor, bir tane kilobyte oluyor. bin yirmi dört tane kilobyte birleşiyor, bir tane megabyte oluyor. bin yirmi dört megabyte birleşiyor, bir tane gigabyte oluyor. bin yirmi dört gigabyte birleşiyor, bir tane terabayt oluyor. Bunları merdivende çok güzel konuşmuştuk, basamakları çıkmıştık. Aynı buradaki gibi. Bunları da unutmuyorum. Hafıza birimlerim unutmuyorum. Ve çok önemli bir konu. Ben size şunu anlatmıştım. Benim aynı sülaleden üç kişim vardı. Aynı sülaleden üç kişi. Niye aynı sülaleden diyorum? Çünkü bu üç kişinin evet aynı sülaledendi. Microsoft Office Word, Microsoft Office sülalesi. Fakat bunların uzantıları, yani dosya ismi nokta uzantıydı ya, onu da biliyorsunuz. Bunların uzantıları birbirinden farklı. Yani soy isimleri birbirinden farklı. Bunların yaptıkları iş de birbirlerinden farklı. Mesela hemen size şöyle sorayım. Hepiniz neredeyse tüm beş ve altıncı sınıflarım harika bir şekilde çok güzel slaytlar hazırladınız. Bayılmıştım slaytlarınıza, size de söylemiştim. Bu slaytlarınızı Word'de mi hazırladınız? Evet. Word'de hazırlamadınız. Öyle değil mi? Neyde hazırladınız? Benim slide yapma programım olan PowerPoint'te hazırladınız. PowerPoint benim sunum hazırladığım ve slide yaptığım programdı. PowerPoint'te neye dikkat etmiştim? Az yazı kullanıyordum, çok resim kullanıyordum. Dinleyiciyi sıkmıyordum. Uzantım P T T yani pijama, terlik, televizyon muydu? Hayır. Pırasa, pırasa, Trabzon. P, P, T'ydi. Tamam. Pırasa, pırasa, Trabzon'du. Bunu unutmuyorum. Excel.
Excel'de ben hesaplamalar yapıyordum. Formüller kullanıyordum ve hesaplamalar yapıyordum. Ya da ben bu tablolama programı olduğu için ders programı hazırlıyordum. Mesela Excel'de tüm altıncı sınıflara, beşler sizle yapmadık bunu ama altıncı sınıfların bu zaten ödeviydi. Son hafta buna karar vermiştik. altıncı sınıfların hepsi bana Excel'de bir ders programı hazırlayacaktı. Ders programında mesela ben bazı kısa yollar kullanmıştım. Sadece pazartesi yazıp mouse'u soldan sağa doğru sürükleyerek tüm haftanın günlerini yazmıştım. Ya da bir yazmıştım hücreye, iki yazmıştım. İkisini de seçip aşağı doğru sürüklemiştim. Haftanın yedi gününü oluşturmuştum. Hatta size sormuştum. Demiştim ki çocuklarım ben beş yüz kişilik okulumuzun listesini yapmak istiyorum. Birden beş yüze kadar tüm sayıları yazacağım mı demiştim. Ve size çok güzel bir kısa yol göstermiştim. bir ve ikiyi yazmıştım. Mouse'u elimle bir ve ikiyi seçili tutarak sağ alt köşeden sürüklemiştim aşağı doğru. İstediğim sayıya ulaşıncaya kadar ardışık olarak o tüm rakamları yazmıştı zaten. Excel bunu otomatik hazırlıyor. Yani beş yüz kişinin numarasını tek tek yazmamıştım elimle. Direkt Excel'den kısa yol olarak yazmıştım. altıncı sınıflardan şunu istiyorum. Pazartesi gününe kadar, bugün cumartesi, bu videoyu bugün izleyeceksiniz. Pazartesi gününe kadar zaten hazırlamış olacağınız Excel ders programlarınızı Excel dosyası olarak değil, ekran görüntüsü olarak, yani fotoğraf olarak alıyorsunuz. Excel'de hazırladın. Fotoğrafını çekiyorsun onun. Hazırlarken renklendiriyorsun. Öyle düz renk istemiyorum. Vurguluyorsun, ortalıyorsun, altını çiziyorsun, eğiyorsun, kalınlaştırıyorsun. Öğrettiğim her şeyi yapıyorsun. Tamam. Yazı fontunu değiştiriyorsun. Ekran görüntüsü olarak E B A'da, Eğitim Bilişim Ağım E B A'da kendi sınıfımda paylaşıyorum. İnkılap yazılım, e, İnkılap yazı, Bilişim Yazılım altıda paylaşmıyorum. Bak burası çok önemli. Kendi sınıfımda paylaşıyorum. Ben gruplarıma gireceğim. altı A'ya tıklayacağım mesela. altı A'da bakalım kimler yapacak. Tamam. altılar ders programlarınızı, Excel'de hazırladığınız ders programlarını ekran görüntüsü olarak E B A'da kendi sınıf gruplarınızda paylaşıyorsunuz. Word'de ne yapmıştım? Word'de ben, Word benim kelime işlemci programımdı. Kelime işlemciden kastım şu, metin programımdı. Ben Word'de metinlerimi düzenliyordum, metinlerimi hazırlıyordum, ders notlarımı çıkarıyordum. Örneğin bunu altılarla yaptık bu dönem. Altılar proje ödevlerinde kullanmak üzere çok güzel kapak hazırladılar. Bunu Word'le yaptım. Word'le kapak hazırladım, metinlerle uğraştım. Excel'de hesaplama yapabilirdim, tablolama yapabilirdim, kendime liste çıkarabilirdim tablo şeklinde. Grafik çıkarabilirdim Excel'de. PowerPoint'te ise sunum yaptım. Bunların uzantılarına bakalım şimdi.
Uzantıları PowerPoint'i zaten söyledim. Pırasa pırasa Trabzon'du. Excel'in ise X large small'du. Kısa yolunu söylemiştik. X large small. Word, Doc. Sonunda X olabilir miydi? Evet, olabilirdi. Doc'a Doc X diyebilirdim. X large small, X large small, pırasa pırasa Trabzon, Doc. Unutmuyorum. Ve ilk bilgisayardan bahsetmiştik. İlk bilgisayar benim abaküsümdü. Ama ilk elektronik bilgisayar bir oda büyüklüğündeydi ve ismi ENIAC'tı. ENIAC bin dokuz yüz kırk altıda Amerika Birleşik Devletleri'nde üretilen ilk bilgisayardı. İkinci Dünya Savaşı sonrasında üretilmişti ve ENIAC ilk elektronik bilgisayarımdı benim. Biz sizle bunları konuştuk fakat Türkiye'ye bilgisayar ne vakit geldi bunu konuşmadık. Türkiye'de kullanılan ilk bilgisayar, bakın Türkiye'de üretilen demiyorum, Türkiye'de kullanılan diyorum. Türkiye'de kullanılan ilk bilgisayar bin dokuz yüz altmış yılında Karayolları Genel Müdürlüğü'nde kullanıldı. Ve bunu niye kullanıldı onu da hemen açıklayayım. Yol yapımında hesaplamaları daha hızlı yapmak için kullandık. bin dokuz yüz altmış yılı ve Karayolları Genel Müdürlüğü. Kim milyoner olmak ister de bu soru çıkmıştı. Onu da söyleyeyim sizlere. Evet, sabit ve değişkenlerim. Bunu da çok güzel anlamıştık. Örnekler yapmıştık. Sabit dediğim şey değişmeyen, ilk biçimiyle kalandı. Değişken dediğim şey ise biçimi değişebilendi. Yani ben bir tabak harika bir makarna yiyordum. Fotoğraflarını sınıfta görmüştük. Eğer tabağı yemiyorsam tabak benim için sabitti. Yediğim makarna değişkendi. Bugün makarna yerdim, yarın mesela yarın kartol yerdim. Lor dolması yerdim, kadayıf yerdim. Öyle değil mi? Değişirdi yemeğim ama tabağım sabit kalırdı. Mesela matematikte sayılarım vardı. Sayılarımdan benim e, sayılarım, rakamlarım yani beş, sekiz, altı, üç değişirdi. Fakat artı eşittir eksi e, çarpı bunlar sabitti, değişmezdi. Öyle değil mi? Rakamlar değişir, işlemlerin formülleri değişmezdi. Okul örneği vermiştim size. Benim okulda bulunan, biz okulda bulunduğumuz vakit inşallah bir an önce bu pandemi, bu salgın hastalık biter de biz bir an önce kavuşuruz. Sizleri gerçekten çok özledim çünkü. Biz okuldayken ben ve sizler değişkendik. Sıra, masa, çöp kovası, akıllı tahta sabitti. Niye sabitti öğretmenim? Kapı. Ben eve giderken kapı da benimle birlikte eve mi gidiyordu? Hayır, gitmiyordum. Şimdi sabit ve değişkenlerle ilgili çok güzel bir e, alıştırmamız var. Bu alıştırma şu şekilde.
Bunu zaten yakınlaştırıp okuyacağınızı düşünüyorum. Girişini okuyayım sadece. Bir akşam okulun son zili çalıp öğrenciler eve gitmek için heyecanla okuldan çıktıktan sonra bir sessizlik başlar okulda. Ardından okulda bazı sesler duyulmaya başlanır. Parantez içinde olan kalın yazdığım şeyler konuşan kişinin ismi. Mesela sıralar diyor ki of yine çok yorulduk. Kapı diyor ki bugün ne kadar heyecanlan, heyecanlay, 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 konuşamadım. Heyecanlıydılar. Evet, özür diliyorum dil sürçmem için. Heyecanlay, heyecanlıydılar. Evet. Sıralardan birisi diyor ki evet Ayşe bugün öğretmenine teslim etmek için koşarken bacağını benim köşeme çarptı. Canı yandı diye çok üzüldüm diyor. Sıralardan birisi, hepsi dile geliyor. Sizden burada şunu istiyorum. Parantez içinde konuşan nesneler var. Bu nesneler sabit mi değişken mi bana bunu söyle istiyorum. Cevaplarını E B A'da gene kendi grubunda yazacaksın. Kendi sınıf grubunda yazacaksın. Ben kontrol edeceğim. Pazartesiye kadar kontrol edeceğiz. Çünkü çok sarksın istemiyorum. Pazartesi zaten diğer dersleriniz var, o yüzden en geç pazar akşamı bitireceğiz. Cumartesi, pazar, en geç pazar akşamı bilişim günü bitmiş olacak. Tamam. Cumartesi başlayacak, pazar akşamı son. Mesela bilgisayar ekranı sabit mi değişken mi bunu yazacaksın. Tamam. Çöp kovası, çöp kutusu sabit mi değişken mi bunu yazacaksın. Cevaplarını E B A'dan alacaksın. Size anlatacaklarım bu kadar. Bir sorununuz olursa her zaman buradayım. İşleyişimiz bu şekilde oldu. İlk video için bir e, kusurum olduysa affola. Bir iki kez dilim sürçtü muhakkak. Özür diliyorum bu sürçmeler için. YouTube'da videonun altına mutlaka yorumu yap. Ve şuna bak. Hangi kanala yüklemişim? Hangi YouTube kanalına yüklemişim? Öğretmenin etik ilkelere bağlı kalıp telif haklarına saygı duyan bir öğretmen. Bu yüzden kendi kanalına yükleyecek ama yine de bak öyle değil mi? Ya da benim videomu başka bir kanalda görürsen bana haber ver. Telif haklarını ihlal etmeyelim. Verdiğim ödevleri yapıyorum. E B A'ya sınıf grubuma yüklüyorum. İnkılap Bilişim Yazılım beş ya da altıya değil sınıf grubuma. Videoda defterimde olmayan e, ilk bahsettiğim konular dışında Kodi'ye kadar defterimde vardı. Bilgisayar, Türkiye'de kullanılan ilk bilgisayar hariç Kodi'ye kadar defterimde vardı. Yani Kodi'ye kadar sadece ilk bilgisayarı, Türkiye'de kullanılan ilk bilgisayarı defterime ekliyorum. Bunun dışında Kodi'den sonrasını olduğu gibi ekranda ne görüyorsam defterime yazıyorum. Tamam. Ekranda ne görüyorsam defterime yazıyorum. Ve verdiğim ödevleri yapıyorum. Bir sorun olursa YouTube'a yorum olarak bırakabilirsin. Mutlaka cevap vereceğim. Sizleri çok özledim. Çok seviyorum. Dilerim bir an önce kavuşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.